Odası Başkanıyım. Tabii amacımız gerçekten gerek merkezi hükümetlerle, gerek yerel yönetimlerle, özel sektörlerle, üniversitelerle, hukukun üstünlüğü çerçevesinde ekolojik çevre duyarlılık açısından ve insan haklarına bağlı bir şiarla mücadelemize devam edeceğiz. Bu anlamda ben tüm başkanlarımın buna katkı zaten sunduğunu görüyorsunuz. Başarıların devamını diliyorum. Sizlerin desteğiyle biz kentimizle ilgili, gerek kentimiz gerek bölgemizle ilgili ciddi sorunlarımız var arkadaşlar. İşte demin bir başkanımız da bahsetti, ekonomik sıkıntılar var. Bir yatıyorsun dolar 8 lira, kalkıyorsun dolar 17 lira olmuş. Ülke ciddi anlamda sıkıntı yaşıyor. Bizim bu ülkeye dair, bu kente dair söyleyeceklerimiz var. Çünkü biz yaşıyoruz. Bizim vermiş olduğumuz vergilerle bu ülke yönetiliyor. Dolayısıyla biz verdiğimiz verginin de hesabını sormak zorundayız. Biz burada yapılan her etkinliğin hesabını doğruysa doğru diyeceğiz, yanlışsa hesabını sormak için bir arada bulunmuşuz. Ben bu akademik platformunun bu kente dair söyleyeceği çok sözü var şiarıyla hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum.
Aynı zamanda kanunun sadece insan haklarını koruma, işler hale getirme ve hukukun üstünlüğünü işler hale getirme noktasında kanunun verdiği görevini yerine getiren bir meslek odası olma noktasında da görevimizi yerine getirmeye çalıştık. Biz işin hukuk kısmıyla bugüne kadar elimizden geleni yapmaya çalıştık. Kentin sorunlarıyla ilgilenmeye çalıştık, insan haklarıyla ilgilenmeye çalıştık. Pandemi sürecinde de değerli İbrahim Başkanımın aslında bu Van Akademik Odalar Birliği'nin kurulması noktasında ciddi bir isteği, katkısı ve desteği olmuştu. Bir nevi bize ön ayak olmuştu. Kendisinin girişimleri sonrasında bizler meslek odaları olarak bir araya geldik ve pandemi sürecinde meslek odalarımızı kurduk.
Tabii Van sadece Van'ı değil, sadece Van halkını değil, aslında bölgedeki birçok çevresindeki ili de birçok boyutuyla etkileyebilen bir il. Ekonomik boyutuyla, siyasi boyutuyla, sağlık boyutuyla. Dolayısıyla özellikle Van ilinin iyilik hali beraberinde çevresini de etkiliyor. O açıdan bizler özellikle gelinen noktada Van'ın birçok sorununun olduğu, kronikleşen birçok sorunun olduğu, özellikle sağlık boyutuyla, ekonomi boyutuyla, dolayısıyla Van halkının bu sorunlarına yönelik inisiyatif almak, bu süreçlerde katkı sunmak adına böyle bir çalışmanın içerisine girildi.
Değerli başkanlarım, değerli basın mensupları, sizleri saygıyla selamlıyorum. Ziraat Mühendisliği Odası Şube Başkanıyım. Bu platformun bir bileşeni olarak daha önce de İKK Sekreterliği bünyesinde biz dahil olmuştuk. Bugün tüm odalar ayrı ayrı katılma kararı aldık biz dünden itibaren. Bu platform içerisinde dahil olmak, kente dair bütün sorunlara değinmek, aynı masa etrafında bütün mesleki grupların bir arada olması, kentin sorunlarını çözmek için, halkın sorunlarını masaya yatırmak için olmuş büyük bir platformdur. Bu platform içerisinde olmaktan gurur duyuyoruz.
Diyorum Akademik Odalar Birliği'ni. Nihayetinde biz mesleki kuruluşlar olarak toplumun bir aynasıyız. Sadece meslekle veya teknikle ilgilenmiyoruz. Toplumun sorunlarıyla da uğraşma gibi görevlerimiz var. Bu anlamda değerli başkanların da bulunduğu böyle bir oluşum içinde olmak gurur veriyor. Hem Van kentiyle ilgili hem de genel ekonomik ve hukukla ilgili sorunlar üzerinde toplumun aynası olacağımıza, dertlerini yansıtacağımıza inanıyorum.
Biz toplumun içinden çıkmış, okumuş insanlar olarak topluma karşı çok çeşitli sorumluluklarımız var. Biz bu sorumluluğun bilinciyle böyle bir yapı kurmak için yola çıktık ve 2019'dan bu yana bu yapı ciddi bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Zaman zaman basına ya da vatandaşlarımıza ulaşabildik, zaman zaman ulaşamadık belki. Ancak hiçbir zaman ciddiyetimizi kaybetmedik, her zaman ciddiyetle çalışmaya devam ettik. Biz Dünya Sağlık Örgütü'nün sağlığı tanımlarken kullandığı düsturla, yani bedenen, ruhen, aynı zamanda sosyal olarak tam bir iyilik hali ifadesinden hareketle toplumdaki bütün sorunların aynı zamanda sağlık sorunlarının temelini oluşturduğunun bilinciyle Van'da yaşanan bütün sorunlara eşit, adil, yenilikçi bir anlayışla bakmaya, çalışmaya çalışıyoruz oda olarak.
İbrahim Başkanımın başkanlığında bu Odalar Birliği'nin 6 aylık süre içerisinde yapmış olduğu etkinliklere de katkı vermek suretiyle kentimizin sorunları, kentimizin meselelerine duyarlılığımızı ifade ediyoruz. Sizlerin katılımından dolayı çok teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum. Tabii şu mesele çok önemli. Meslek odalarının yapmış olduğu çalışmalarla ilgili basının ve medyanın Van bölgesi adına devamlı bir şekilde haber yapması, o konuda duyarlı davranması, bilgilendirme yapması bizim için çok önemlidir.
Akademik meslek odalarının şu zamana kadar beraber yürüttüğümüz çalışmalarını aynı şekilde devam edeceğiz. Ki bizim Nisan ayında zaten yeni oda seçimlerimiz var. Bundan sonraki süreçte de yeni seçilecek arkadaşlar da aynı şekilde bu akademik odalar birliğine katkılarını devam ettirecekler.